Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Haftanın ilk günü sağlıklı güzel bir hafta olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Özellikle iki tane takas gündemde. Trabzonspor takımımızın oyuncularının takasta adı geçiriyor. Bir tanesi Galatasaray, bir tanesi Beşiktaş. Tabii bunları bir değerlendirelim istiyorum. Dün Ertuğrul Doğan'ın Bakasetas'la alakalı bir açıklama yaptığının bilgisi var, iddiası var. Bir haber sitesinde gördüm. Gene bunu da sizlerle beraber paylaşacağız. Tabii on sekiz haftayı geride bıraktık. Şöyle de bir ligin panoramasını yapalım. Son durumumuz ne? Trabzonspor takımımızdaki son durumları konuşalım. Elimden geldiğince gene günü değerlendireceğiz arkadaşlar. Gün içerisinde ekstra bir gelişme yaşanırsa da karşınıza geleceğiz. Bir tarafta maç oynuyoruz, bir tarafta transfer süreci devam ediyor. Ayrılacak olan isimler var. Sözleşmesi Ee, işte Kourbelis, Toni Teglic, işte Enis Bardhi'den haber bekliyoruz, Umut Bozok'tan haber bekliyoruz gibi bazı oyuncular yolları ayıracağız. Ocak ayı gibi de Oršić gelecek. Takımla beraber çalışmasını bekliyoruz bu arada, altını çizelim. Trezeguet milli takımda gene atmaya devam ediyor. Bütün bu detayları konuşacağız arkadaşlar. Tabii öncelikle şöyle bir ligin panoramasına bakalım. Şöyle e, şu tarafa da bırakalım. E, şöyle puan durumunu sizler de görün. Fenerbahçe kırk yedi puanda. Galatasaray kırk yedi puanda. İkinci sırada, biz üçüncü sıradayız otuz üç puanda. Arkadan Kayseri, Rize, Beşiktaş diye geliyorlar. dört puan fark var aramızda. Biz Allah'ın izniyle bu sezonu üçüncü tamamlarız. O oyun kalitesine belki hani şöyle baktığımız zaman çok e, tatmin etmiyor olabilir ama Trabzonspor takımı gerek hocasıyla gerek oyuncu grubuyla ve buraya birkaç takviye geleceğini de hesapladığımız bir yerde Trabzonspor takımımız bir aksilik olmazsa bu sezonu üçüncü tamamlayacak. Artı Trabzonspor takımımız e, Türkiye Kupası'nda alırsa bu sezonun tesellisi olur. Şu an ligimize baktığımız zaman işte Fenerbahçe Galatasaray maçlarını izliyorsanız adamlar bir şekilde istiyorlar. Ve e, yani ne zaman kaybedecek diye bakıyoruz. Bir tane Fenerbahçe'nin mağlubiyeti var, bir tane Galatasaray mağlubiyeti var. İkişer tane beraberlik almışlar. Bizim beş tane mağlubiyetimiz var. Şöyle de bir detay vereceğim sizlere. Abdullah Avcı geldiğinden bugüne toplamış olduğu puan ortalamasında onu da şöyle yan tarafa bırakalım. Üçüncü sıradayız. Abdullah Avcı geldi, istatistik anlamında Trabzonspor takımımıza gerçekten bir ivme kazandırdı. İstatistik anlamında diyorum. Çünkü oyun tatmin etmiyor. Aynı şeyleri konuşmak istemiyorum ama oyun tatmin etmiyor ama statistik abicim sonuç. Baktığın zaman puan ortalamasını ikinin üzerine çekmiş. iki nokta on üç, bir nokta iki nokta on üçe çekmiş diyorlar. Artı tabii bunun hesaplamasını bilmiyoruz nasıl hesaplıyor. Artı gördüğünüz gibi üçüncü sırada puan ortalamasında da rakiplerimize eş değer gidiyor.
Sezon başı, başı Bjelica ile başladık. Ondan önce Abdullah Avcı'yı gönderdik. Bjelica geldi. Bjelica'nın bir kadrosu kuruldu. Tabi Abdullah Avcı'nın kadrosu değil ve kendi kurmuş olduğu kadro üzerinden daha çok oynamayı, kendi bildiği, kendi eski öğrencileriyle oynamayı tercih etti Abdullah Avcı. İşte son haftada Benkovic'i kullanayım dedi. Fontas'ı kullanayım dedi. Mecbur Fontas kullandı. Milli takıma giden oyuncularımız vardı ve geldiğimiz noktada da Trabzonspor takımımız Abdullah Avcı ile sonuç anlamında çok sıkıntılı bir tablo yok. Oyunu da geliştirirsek işte son maçta mesela çok doğru oyun oynadı. Dediğim gibi savunmasını çok iyi yaptı. Hücuma da bunu aktarabilirse, hücumda da bu hareketlilik, hızlı çoğalmayı sağlayabilirse Abdullah Avcı Trabzonspor takımımızda gene hani e, o istenilen döneme doğru gideriz diye düşünüyorum. Çok önemli iddialar var tabii. İşte dün işte Kourbelis'i konuştuk. Karagümrük takımına gitti. Toni Teglis gene Karagümrük takımına gidecek. Larsen görüşme halinde, işte Umut Bozok, Halil Dervişoğlu takası olur mu diye çok fazla soru geliyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir takasın olma ihtimali ben çok düşük görüyorum. Halil Dervişoğlu dünkü maçta oynadı. Çok da iyi oynuyor. Beğendiğim de bir santrafor. Keşke böyle bir şey gerçekleşse ama böyle bir şey gündemde olmadığını biliyorum ben. Halil Dervişoğlu buraya gelecek. Umut Bozok'u biz oraya vereceğiz. Galatasaray takımı bizim üçüncü santraforumuz gözden düşmüş Umut Bozok'u alıp Halil Dervişoğlu'nu göndermez diye düşünüyorum. Böyle bir takas bizim işimize gelir. Böyle bir şey olsa ama böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Çok fazla mesaj attığınız için de bunu değerlendirmek istedim. İkinci takas e, Bakasetas, Rozier artı bir oyuncu artı para diyenler var. Şimdi arkadaşlar bakın dün canlı yayında birazcık konuştuk, sohbet ettik. Bakasetas'la alakalı ben şunu söyledim. Ertuğrul Başkan istese de alırdı. Biz Bakasetas'ın eski performansından uzaklaştığını görüyoruz. Net. Yaşı da ilerledi. Şimdi biz iki kere görüşme talebinde bulunduk. Ertuğrul Doğan şunu söyledi mi söyledi. Ne dedi Ertuğrul Doğan? Sezon sonu bakacağız. Bakasetas kardeş iyi bir takımda oynamak istiyormuş. İşte şampiyonla oynayan bir kadro görmek istiyormuş falan filan. Ya arkadaşlar bunu başkan bence Bakasetas'a bir gönderme olarak kardeşim biz seninle bundan sonraki süreçte talepte bulunmayacağız. Görüşme sezon sonunda olursa olur olmazsa olmaza getirdi. Bence bir gözdağı verdi başkan. Başkana dün sorulmuş. Bakasetas için Beşiktaş takımıyla görüştünüz mü? Çünkü takas haberleri var. Rozier takası yok, o takası, bu takası, şu gelecek, bu gelecek, ikinci oyuncu. Başkan dün gece bir haber e, vardı. Önemli bir site tarafından gene şunu söylüyorlar. Trabzonspor takım başkanı yalanladı. Böyle bir görüşme olmadı dedi. Yani ben zaten dünkü konuştuğum videoda da canlı yayında da söyledim. Bununla alakalı bir açıklama yapılması lazım. Bu yıpratır. Hem oyuncu yıpratır hem camiaları yıpratır. Şimdi biz şimdi bizim taraftarımız bizler diyeceğiz ki ya bizim oyuncumuzu adam ayartıyor diyeceksin. Öteki taraftan e, öteki taraftan e, Beşiktaş camiası da Bakasetas alalım, şöyle yapalım, böyle yapalım diyor. Bir tarafta Yunan medyası iyice iyice olaylar alevlendirdi. İşte iki buçuk yıllık şu kadar para Bakasetas imza attı gibisinden. Arkadaşlar böyle bir şey şu an kulübe gelen resmi bir teklif yok. Bir görüşme gerçekleşmedi. Bakasetas hala rutin devam ediyor. Bu transfer süreci olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak? Sezon sonu görürüz ama ben gene Bakasetas'ın eski performansında olmadığından dolayı Başkan Ertuğrul Doğan'ın da ona vereceği paranın üzerine bir asla çıkmayacağını e, görüyoruz. Ve burada şunu tekrardan söylemek isterim. İstese Trabzonspor Kulübü Bakasetas'ı burada tutar. Tabi şartlara uymayan hiçbir oyuncu da tutmayacakları gibi Bakasetas'ı da tutmazlar. Eski Bakasetas'ın olmadığı bir gerçek. Yaşı ilerledi. Biz sekiz numarada biraz daha yatırım amaçlı, geleceğe dönük transfer yapabilme adına da çalışma gerçekleştirdiğimizi biliyoruz. Bunun için de Bakasetas defteri sezon sonunda kapanabilir. Keşke kalsa. Ben her zaman söylüyorum. Bakasetas, Visca bu tarz oyuncular önemli oyuncular. Ligimizin belirleyici oyuncuları. İşte Nwakaeme mesela gitti. iki sene sonra hala gelirim diyoruz. Yaşlı diyorsun, otuz beş otuz altı yaşında. Bu tarz oyuncuları takımında tutabildiğin kadar tutman lazım. Ama kulübün şartlarına uymuyor ise, kulübün e, iki kere teklifine geri dönüş yapmıyor ise burada da bir sıkıntı vardır. Yani Trabzonspor kulübüsün sen de. Sonuçta Bakasetas olur, Visca olur, Onuachu olur, Pep olur. Bu oyuncular Trabzonspor takımından üstün oyuncular değil. Bir şekilde bu iş çözülür veya çözülmez. Sağlık olsun, yönetimin Bakasetas konusundaki alacağı karar e, benim için hani e, çok büyütülecek, işte olumsuz veya olumlu büyütülecek bir durum değil. Uzatırlarsa alkışlarız, uzatamazlarsa da teşekkür ederiz. Şampiyon kadronun oyuncusuydu deriz, hatırlarız. Trezeguet çok enteresan bir oyuncu. Gene dünyanın bir taraflarında adam gollerini atmaya devam ediyor. Gerçekten enteresan bir oyuncu Trezeguet. Burada da e, yani Trezeguet'den de çok büyük para kazanabiliriz. Artık Trezeguet'in de yavaş yavaş satılmaya doğru gittiğini düşünüyorum. Trezeguet'den iyi bir bonservis kazanmak gerekiyor. Bakasetas'tan yapamadık. İşte Trezeguet'den yapabiliriz. Gene bizim takımımızda Bakasetas, Trezeguet, Visca gibi işte bizim ligimizin gerçekten lejyoner işi bilen oyuncuları. Bu oyunculardan da para kazanabilirsen ne mutlu diye düşünüyorum. Abdülkadir Ömür'ün bir sakatlığı var. Abdülkadir Ömür'ün dönmesi lazım. Acilen ihtiyaç var. Çünkü hücum anlamında reviz, e, sonradan hamle anlamında eksikliklerimiz var. Orta sahada Berat Mendy ile mümkün olduğunca Abdullah Avcı'nın oynaması gerekiyor. Hele ki o savunma hattını oturtana kadar orta saha direncini Abdullah Avcı'nın koruması gerekiyor. Çünkü Abdullah Avcı, çünkü Abdullah Avcı e, Trabzonspor kulübümüzde öncelikle gol yememek istiyorum diyor. Öncelikle savunmayı yapmam lazım diyor. Ve bunu başarabilmesi için dirençli bir orta saha gerekiyor. Mendy'yi stopere çekip orta saha Berat, Bakasetas, Ömür'le beraber bu kadroyla oynarsa zaten bu orta sahayla gitti Abdullah Avcı. Bu orta sahayla maçları kaybetti. Daha dirençli bir orta saha görmek istiyorsak bu şekilde çıkması gerekiyor. Aynı şeyleri söylemeyelim. Bugün e, dün akşam özellikle başkanın bir yalanlaması olduğu söylendi. Böyle bir haber var. Başkan doğru e, değil demiş. Görüşmedim kimseyle demiş. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Tabii kenarda bekleyen isimler, konuşulan stoper, sekiz numara, e, sağ bek isimleri de geliyor. Bunları da değerlendireceğiz gün içerisinde arkadaşlar. Çok uzun bir video olmayacak. Rutin ligin panoramasını yapalım. Hafta başını konuşalım. Bakasetas'ı konuşalım dedim. Belki biraz tekrara girdi. Kusura bakmayın ama konular bunlar. Elimizden geldiğince ben de bir e, akış, video akışkanlığı yapıyorum. Sizlere hemen hemen her gün video çekmeye çalışıyorum. Sabah çekmeye çalışıyorum çoğunlukla. Akşama da canlı yayın yapabilirsek canlı yayın yapalım istiyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. İki tane takas iddiası vardı. Bu takas iddiaları gerçeğe yansıtmıyor arkadaşlar. Bunu sizlerle söyleyelim. Çünkü başkan dün bir görüşme yapmadım dedi. Yalanlamada bulundu. Demek ki biz başkanın sözüne inanmak zorundayız. Böyle bir şey söz konusu değil dedi. Bakalım elimizden geldiğince değerlendirdik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.